İslamiyet öncesi Türk şiirinin özelliklerinden biri değildir. Bu dönem ürünlerinde şiirle müzik iç içe.
Çevirsen.
Değil mi? Mesela kopuz vardı, saz vardı daha sonra. Var. O zaman buna doğru diyeceğiz. Bu dönem şiirleri dini törenlerde söyleniyor. Evet, hatta e, bu dini e, karakterlerimiz var. E, Şaman, Kam, Baksı, Ozan gibi isimler. Bunlar aynı zamanda dini karakterler olacak.
Evet.
Bu da doğru. Hatta sagoları ne diyorduk? Öle- ölüm törenlerinde söyleniyor.
Yu.
Bu da doğru diyeceğiz. Liu töreninde söyleniyor. Şiirler hece ölçüsü ve dörtlüklerle söylenecek. Evet, bizim milli ölçümüzdür. Hece ölçüsü, dörtlük de bizim yine e, ilk dönemlerde kullandığımız nazım birimidir. Daha çok yarım uyak kullanacağız. Sonra divana geçtiğimizde tam ve zengin uyak kullanacağız. Ama şiirin son dörtlüğünde mahlas yoktur. Çünkü bunlar sözlü ürünlerdir. Yazı olmadığı için dolayısıyla mahlas da yer alır değil.
Mahlas ne demek kanka?
Mahlas şairin adı.
Şey tamam.
Şairin adı varsa mahlas diyeceğiz.
Hı, tamam.
Sonra halk edebiyatı. Şimdi İslamiyet öncesi yazılı dönem değil, sözlü dönemdir.
Tamam.
O yüzden çok fazla e, mahlas görmeyeceğiz. Şairin adını görmeyeceğiz. İki de diyor ki eğer benim ile gitmek dilersen eğlen güzel yaz olsun da gidelim. Bizim iller kıraçlıdır, aşılmaz yollar çamur kurusun da gidelim diyor. Biçim ölçü bakımından bu bir koşma olabilir mi?
on bir.
Evet.
Hı?
Nasıl anlayacağız?
on birli.
on birle.
on birli mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birli. O zaman bu koşma olabilir.
O- Hı.
Varsa olamaz çünkü sekizli değil.
Evet. Semai de olamaz.
Semai de olamaz, yine sekizli değil. Koçaklama neden olamaz?
Hı, evet.
Mani de olamaz.
Çünkü mani yediliydi, o da olamaz. Koçaklama olamaz çünkü yiğitçe bir söyleyiş yok.
O zaman
O zaman cevap Adana.
Evet, koşma olur. Çünkü bireysel lirik bir şiir koşmanın da güzellemesi olur. Yandaki yediye bakalım. Geçiş dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili yanlışlık. Aşık tarzı Türk şiiri ortaya çıkmıştır diyor. Hayır, e, geçiş döneminde aşık tarzı değil, bu halk edebiyatında var. İlk İslami ürünler veriliyor.
Tamam.
Ne dedik?
bu doğru.
Kutadgu Bilig, e, Divan Hikmet.
Yani dini tasavvuf.
Evet, dini tasavvufi ilk ürünler bu dönemde. Arapça, Farsça
İlk dini tasavvufi hangisiydi?
E,
ilk eser mi?
Evet.
İlk eser Kutadgu Bilig.
İlk dini tasavvufi.
divan dini tasarım.
E, Kutadgu Bilig.
O da mı Kutadgu?
Tamam.
Evet.
Hatta Divan-ı Hikmet'i alabilirsin. E, Kutadgu Bilig'i şöyle ayırabiliriz. E, devlet yönetimini işliyor, siyasetname. Ama dini tasavvufu olarak alırsan Divan-ı Hikmet diyelim.
Devam Hikmet. Tamam.
Tamam.
Siyasetname olarak Kutadgu Bilig'i alalım. Dini tasavvufu diye, diye de Divan Hikmet'i alalım. Sonra demiş ki
Tamam.
Tamam.
Arapça, Farsça sözcükler evet yavaş yavaş geliyor. Ürünlerde yerleşik hayatın e, izlerini görüyoruz. Mesela tarih dersinde de görürüz. Uygurlarda yavaş yavaş başlıyordu yerleşik hayat. Yazının yazılmaya başladığı dönemdir bunun izleri. Aruz ölçüsü de yine yavaş yavaş dahil oluyor bizim Türk Edebiyatı'na. sekize bir bakacağız. Halk şiirimizin güçlü soluklu bir şairi. Kendi yedi yaşından itibaren saza, söze, şiire vermiş. Gönül gözü dediği an direkt aklımıza Aşık Veysel geliyor.
Aşık Veysel.
Evet, gözleri görmediği için ne diyoruz? Gönül gözüyle söylüyor.
Resim gözleri görmüyor mu?
Görmüyor aşık. Evet, gözleri kör. Biri hastalıktan, biri de e, hayvan tekmesinden kaybediyor. yedi yaşından itibaren. Üçüncü soruya geldik. Benzer temalar etrafında oluşturdukları söylenebilir diyor. Benzer tema. Şimdi Sagu ölüm şiiriydi. Mersiye
C.
A değil.
ölüm şiiri. A değil çünkü taşlama eleştiri elendi.
B değil.
Metiye övmek hicvi
Bence C bu arada.
Bence
eleştirmekti. Elendi. Gazel lirik miydi?
e,
Güzelleme yine lirik. Koşuk yine lirik.
Evet.
O zaman C olur. Değil mi? Taşlama eleştiri hiciv eleştiri ama Sagu ölüm şiiriydi. Elendi.
Tamam.
Koşma lirik şiir var. Gazelde lirik şiir var ama Sagu ölüm şiiriydi. Elendi. Kaldı elimizde Ceyhan.
Tamam.
Dördüncü soruya bakıyorum. Divan şiirinin belirleyici özelliği değildir. İçerikten çok biçime ve söyleyişe önem verir, doğru. Arap ve İran edebiyatlarının kaynaklık etmesi doğru. Zaten kökeni oradan gelir. Bütün güzelliğine değil parça güzelliğine önem veriyor. Doğru. Genellikle din, ahlak ve toplumsal konu demiş. Buradaki yanlışlık toplumsal konu yok.
toplumsal.
Bireysel hepsi.
Evet, bireysel olacak. Şiirler ait olduğu nazım şekliyle adlandırılıyor. Yani özel başlıkları yoktur. Genel bir kaside, gazel, mesnevi diyoruz. Ayrı başlık yok. Dokuzuncu soruya bakalım.
Elmas seçmez.
Maydanoz ot değil mi? Yaprağı dört değil mi? Ben yarimden ayrıldım. Bu bana dert değil mi? Şimdi dörtlük var. Hecesini sayalım.
Yedili.
Evet, bir iki.
O zaman bu mani olur.
Mani.
Maydanoz. Hocam tabii.
Mani
Anlatsana tamam.
Hocam size bir şey anlatacağım.
Hakan çok seslendi.
Maydanoz, maydanoz deyince aklıma geldi.
böyle. Aha.
Şimdi biz bir gün işte Ejin'le akaretlere gittik.
Aha Beşiktaş'a.
Nasıl gittiğimizden mi?
Ee, okula ekerek.
Eyvah.
Önce Kadıköy'e gittik. Sonra oradan vapurla Beşiktaş'a Akaret'e geçtik.
Ve sadece ikimizin de yüz T L'si vardı.
Aha.
Yanımızda yüz lira vardı. Fakirlikten ölüyoruz.
Kanka kartım vardı bir de.
En güzel zamanlar.
Evet bu arada. Sonra neyse biz dedik ki hani e, vapurla geçelim hem hani vapura binmiş oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Neyse Beşiktaş'a geçtik ama Beşiktaş'ta hani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sonra biz de biraz acıktık tabii bayağı. Orada da tam akaretlerin önünde tabii o vapur iskelesi. Neyse indik. Akaretlere bakıyoruz bakıyoruz ama mekanlar çok pahalı. Sonra biz de gittik maydanoz döner yedik akaretlerde.
Aha. Nerede o?
Hocam yani akaretlere gidip maydanoz döner yemek bence çok koydu yani.
Hocam hmm,
Yok ya ne olacak?
bir de üç katlı maydanoz döner.
Sonuçta,
Evet.
Ne kadar büyüktü.
sonuçta gençsiniz, öğrencisiniz. Bu normal yani kalkıp da Nusret'e gidecek değilsiniz ya.
Aa Nusret'e bir gün gidelim.
Aa gidelim.
<laughs> Nusret nerede? Ben bilmiyorum.
Kanka var.
Nusret Bebek'ti galiba.
Evet.
O tamam. Bir, bir sonraki rotamız Beyoğlu'ydu. Sonra Bebek.
Tamam.
Ben daha gitmedim de.
Peki bir tane ünlü şey vardı ya tatlı tatlı mekanı neydi?
Şeyma Subaşı.
Ha evet. Çok kesinlikle var.
Aha.
Asla gitmem ben ona.
Ben de
İsmi ne hocam?
Tıkıntı.
Tıkıntı.
Aynen tıkıntı. Tıkınmaktan geliyor.
Volkan
Not al.
Tamam tıkıntı. Hemen alıyorum. Ejin not al.
Tamam alıyorum bir dakika.
Ama yüz lirayla gitmeyin. Porsiyonu
Tamam tamam hocam.
Çok mu pahalı hocam?
ya yüz elli miydi neydi öyle bir şeydi. yüz elli.
E tamam olur.
Tamam olur. Ucuz.
iki yüz lirayla gidebilirsiniz.
Tamam.
Hocam bir de bizim orada bir Köstebek diye bir Kadıköy'de şeyimiz var.
Şimdi
Telefon kılıfçımız.
kılıfçı mı?
Hı. Köstebek biliyorum ben.
Ben orayı çok seviyorum.
Güzel kılıflar mı var?
Evet hocam bir tane kılıfımda şey var. How to be happy yazıyor. Bir de kurbağa var.
Hı.
Mutsuz bir kurbağa aynı ben.
Eyvah.
Size atacağım telefon kılıflarını.
Tamam bir bakayım.
Bayağı aldık çünkü de biz bir dört tane falan.
Betül bana zorla ördekli kılıf aldırdı.
Lazım oluyor ya kılıf. Önemli.
Öyle lazım.
<laughs> Önemli tabii. Şimdi o zaman bir devam edelim.
Heh, devam.
Maydanoza e, diyor ki kesik mani örneğidir diyor. Kesik mani olabilmesi için ilk dizenin yediden daha az olması
Hayır değil.
Değil.
gerekiyor. Evet, burada yediden az olmadığı için kesik olamaz. Hepsi yedilidir.
Evet.
Yarım uyak var mı? Mesela değil mi değil mi olduğu gibi aynı. Buraya redif diyeceğim. Ot, dört, dert arasında sadece T benziyor.
Evet.
O zaman buna yarım uyak diyebilirim.
Tamam.
Geçiyorum onuncu soruya. Yunus Emre, Mevlana, Hoca Dehani. Üçünün de ortak özelliği on üçüncü yüzyıl şairleri bunlar. Mesela dini tasavvufi konular demiş.
Hı hı.
E, Hoca Dehani dini tasavvufi konuda yazmaz. Gazel şairi olarak tanınır diyor. Hmm,
O, ho o hoca
Mevlana.
Mevlana.
dehane değil.
Hiçbiri değil.
Evet. Bütün eserlerini Türkçe mesela Mevlana Farsça yazıyor. Buradan elendi.
Yunus Emre Türkçe yazıyor.
Evet. Aynen. İnsan Hoşgörü, Yunus Emre Mevlana var.
Cevap E.
Hoca Dehani yine çok yer almayacak. Ama aynı yüzyılda üçü de on üçüncü yüzyıl şairi.
Ben bu soruyu asla çözemezdim.
Ben de onu çözemem.
Artık biliyoruz.
Ama artık çözeriz.
Beşinci sorudayız. Halk edebiyatının üç kolu içinde ortaktır diyor. Şimdi neydi? Anonim, aşık, tekke olmak üzere üçe ayrı.
Dinleyelim
Ee, sadece hece ölçüsüyle yazılmıyor. Çünkü tekke tasavvufta aruz da var. Ee, söyleyenlerinin belli olması değil çünkü anonimde yok.
Yanlış soruya bakıyormuşuz. Heh.
Evet. Dini tasavvufi kavramlara sadece tekke tasavvufta görebiliriz. İlk örneklerinin İslamiyet öncesinde görülmesi, e, İslamiyet öncesinde mesela tekke tasavvuftan bahsetmeyeceğiz.
Evet.
Ama yarım uyak, evet yarım uyak üçünün ortak özelliği.
Cevap Din, İslam meselesi yok. Tamam. İslam'la beraber din geliyor falan.
Tamam tamam.
Geldik altıya.
Mantıklı. Tamam.
Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni.
Altıyı al.
Şimdi yalnız bu kaydı olduğu gibi YouTube'a atacağım. Ünlü olacağız.
Maydanoz da nerede mi çıktı yani?
Olabilir.
En başta söyleseydiniz.
Hocam hoş olmadı.
Kesebilirim. Doğal mı olsun keseyim mi?
Yok, sıkıntı yok.
Doğal olsun hocam.
Tamam.
Ben de bunu Etika'ya atacağım. Çok iyi.
Nereye atacaksın?
Etika'ya.
Ha, tamam. Şimdi e, ne dedik?
Keseceğim ben.
Anonim halk edebiyatının izlediği... Şimdi Mevlam diyor biraz daha tasavvufi dini içerikli bir şiir değil mi?
Hı hı.
Evet.
O zaman ne diyebilirim buna? Tek.
İlahi.
İlahi diyebilirim. Tekke tasavvuf edebiyatı. Halkın konuştuğu sade anlaşılır bir dil var gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Yarım uyak mesela Dil, bülbül ve kul
C değil. Hı hı.
Evet.
arasında. Kökleri incelediğimizde sadece L benziyor.
L'ler var sadece.
Geri kalan ler ile redif olacak.
Redif.
Üçünde ortak olduğu için. Yarım uyak vardır. Anonim olmayacak çünkü ne dedik?
Hayır. İyi tasavvuf diye.
Bak bir de Yunus var burada. Yunus Emre'den bahsediyor. Mahlas gördük şairin adı. O zaman bu anonim olamaz.
Bak Yunus varsa Yunus Emre oluyor demiştim. Sen benimle dalga geçtin.
Evet, Yunus varsa Yunus Emre.
Gerçekten öyle mi?
Öyle.
Öyle öyle.
Aa,
Uyak düzeninde düz uyak. üç A bir B var.
Yani
Ve ölçüsü de sekizdi. on biri inceliyoruz. Ela gözlerine kurban olduğum, yüzüne bakmaya doyamadım ben.
tamam.
İbret için gelmiş derler cihana, noktadır benlerin sayamadım ben.
Betül'e yazmışlar sanırım.
Evet.
Ne yazmışlar?
Betül'e yazmışlar sanırım bunu.
Hmm, bakalım. Muhtemelen öyle.
Evet.
Sayamadım.
İnceledik.
Şimdi inceledim, gerçekten öyleymiş. Şimdi A, B, C, B uyaklı mı?
Evet hocam.
Doğru.
Doğru. Hem ek hem de e, kelime olarak mesela ben ben kelime olarak ondan sonra doymak ve saymaktan sonraki ekler de ek olarak redif olur. Doğru.
Doğru.
Teşbih benzetmeydi. Mesela
Hüsnü Talil neydi?
güzele benzetme, güzel nedene bağlama.
Ha.
Şimdi teşbih benzetme nerede var? Noktadır benlerim.
Ben ne tadı?
Değil mi? Burada benleri noktaya benzetiyor. Güzel nedene bağlama nerede? Mesela ibret için gelmiş derler.
Hmm.
Evet. Yani bu güzellik dünyaya niçin gelmiş olabilir? İbret olsun değil mi?
İbret için.
İbret olsun diye gelmiş. Bu da hüsnü taklit.
Bu güzel bir neden mi?
Evet, güzel neden ya da gerçek nedenin dışında. Peki Semai demiş sekizli ölçü arayacaksınız. on birli ölçü var.
Birlik.
Evet, on bir.
Evet, on bir.
O zaman bu koşma olabilir.
Ya.
Yarım uyakta e, sayamadım doyamadım arasında say doy sadece Y harfi benziyor. Bir ses var yarım doğru. Divan-ı Lügati Türk adlı eserde hangisi yer almaz dedik. Bu bir sözlük değil aynı zamanda bir antoloji de olur, bir e, önemli bir kaynaktır. Çünkü saf, sagu, destan, harita örneği gibi bir sürü şey var.
Evet.
Koşuk salgı örnekleri var. Doğru.
İlahi örneği yok.
Evet, e, ilahi örneği olamaz çünkü T ilahi sonrasında gelecek. Halk edebiyatına göreceğiz. O yüzden cevap Ceyhan. Türkçe kelimelerin anlamları zaten sözlüktür. Türklerin yaşadığı bölgeleri gösteren bir harita var. Evet, bu yönüyle çok önemli. Ve dedik ki bunu Kaşgarlı Mahmut yirmi yılda topluyor bu yazıları ve iki yılda da yazıya geçiriyor.
Oy, evet.
Yani çok büyük bir iş. Türk töresinin, Türk medeniyetinin, yüksek Türk kültürünün ilk yazılı belgesi nedir? Orhun kitabeleri, değil mi? sekizinci yüzyılda yazı
Evet. Bu çıkmaz hocam.
Onlar
çıkmaz ama yine de bahsettik. on dokuza bakalım, hangisi yoktur diyor bir tamlama sorusu. Hmm.
Bakalım. Babamız dedim ki. Hudut boylarında.
Evet.
Burada belirsiz var.
Belirtisiz isim gitti.
Hmm, fiilimsi de arayacakmışız.
Yatanda ne var?
Yatağında sıfat fiil var.
can verip orada da zarf fiil.
Diyerek de zarf fiil var.
Bilerek ve can verip de ne var?
Verip de de varmış.
Fiili var. Şimdi belirtili mi, zincirleme mi hangisi?
<laughs> Ben ikisini de göremedim. Yok, ben göremedim.
Şöyle olabilir. Bizim babamız, bizim dedemiz tamlayanı düşen bir isim tamlaması.
Ama o.
Bunu alabilirsin. Ama zincir yok. Üç isim bir tamlamada yer almadı.
Belirtili nerede hocam?
Şunu alabiliriz. Bizim babamız, bizim dedemiz tamlayanı düşen bir isim tamlaması. Onu alabiliriz. Çünkü bizim kelimesi,
Bu ben de zincirleme yaparım. Çünkü üç, üçlü olan hiçbir şey yok.
evet, üçlü isim tamlaması yok.
Hmm.
on dörde bakıyoruz.
Bu, bu kaç soru ya? Hangisi kadar ortak yöneltimi?
yirmi beş soru olacak. Şimdi gazel ve kasidenin ortak özelliği. Nazım birimi,
Deniz
Beyt sayıları hocam.
evet, birim sayısıydı. E, farklı bu değil mi? Gazel beş ile on beş, kaside otuz üç doksan dokuz.
dokuz.
E, ikisi beyit dedik. Son beytine verilen ad neydi?
Ee, makta.
İlk beyti
Mat, matla.
ma- matla.
matla. E, kafiye örgüsü,
A, A, B, A.
evet, bunlar aynı. Ama sayılar farklı. otuz üç doksan dokuz ile beş on beş dedik. Sayı farklı.
Tamam.
Nazım birimi beyit. Matla makta A A B A. Ee, yirmiyi yapalım. Fiilimsi istiyor bizden.
Yapalım.
Ağzında şarkılıktan çıkmış.
Çıkmış yüklem mi orada?
Hayır.
Devrik cümle değil mi?
Ha, tamam.
Ağzında şarkılıktan iniltilerle çıkmış. Devrik cümle.
Bir tane mi var sadece? Evet. Ben bulamadım baş.
Öldüğünü
Düğünü. Tamam. Sıfat fiil.
hmm, başka var mı?
Ay ben bulamadım.
Ben de bulamadım.
Hı hı, yok hocam.
Şöyle olur. Şu cümleyi düzelteceğim. Devrik cümle değilmiş. İlerle yüklem. Nasıl ilerle?
O zaman
Ağzında şarkılıktan çıkmış.
ben de öyle düşündüm bu arada o yüzden.
Evet. Aynen, şimdi düzeltiyorum onu. Nasıl ilerle? Ağzında şarkılıktan çıkmış iniltilerle ilerle. Bu zarf tümleci olur ve buradaki mış da sıfat fiil olur.
O zaman
Böyle düzeltirsek üç tane fiilimsi var. Evet.
sarı fosforlu kalem işini çok sevdim.
on beşe bakalım.
Arkayı.
Divan şiirinde Aşıkane Gazel'in Fuzuli ile, Rindane Baki ile ve Hikemi tarzda Nabi diyeceğiz.
Değil mi? Fuzuli, Baki. Ne yapıyor?
Bir de şöyle kodlayayım. Bak, Nabi'de abi kelimesini çıkarttım. Abi ne yapar? Öğüt verir, yol gösterir. Hikemi tarzda da öyle şeyler göreceğiz. Biraz da öğüt verici, yol gösterici.
Tamam.
Böyle Nabi'yi kodlayabiliriz. yirmi bire bir daha bakalım.
Tamam.
Yine tamlama falan.
Akşam çıkınca buradaki ınca zarf fiil.
Önce zarf fiili gördüm.
Selamlayıptaki ıp o da zarf fiil.
O da zarf değil.
Yok şu.
Zarf fiil.
E, Ece Kaç
O da zarf fiil.
kanka
Ecek acak ne olsun?
Ha, anıt mezar dikecekmiş.
değil değil mi?
Ecek sıfat fiil.
Çıkar.
Bir dakika.
Şimdi zavallının hayatı, yer değiştirmiş bir tamlama var.
Ama ben bunu asla bulamazdım.
Belirtili isim oldu. on altıya bakacağım şimdi.
Böyle bir şey sormaz bu.
Hece ölçüsü var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hece ölçüsü var.
Var.
Edebi sanat nerede var?
Kişileştirme var.
Nerede?
Bülbül Figan eder bile.
Evet, bülbül gül arasında eşleştirme olur. Tam uyak var mı?
Bakalım. L var. Evet. Tam yok.
Evet, L'ler burada tam uyak olur. üç ikili. Redif olamaz çünkü kelime kök halinde olduğu için diğerleri arasında ben redif bulamam.
Yok.
Alındığı şiirin tapşırma dörtlüğü, şairin adını arayacağız. Emrah var.
Evet.
Evet, Emrah ismini gördüğümüz için tapşırma diyebiliriz. Şairin ismi. yirmi ikiye bakıyorum. Altı çizili demiş ama altı çizili ifade yok. on yediye bakalım. E, tamamı divan edebiyatına aittir diyor. Ama bakın burada mani var.
A,
Mani halk edebiyatı.
Tamam.
evet.
Mersin, Naat, Gazan, Miraç, Rubay. Türkü, halk edebiyatı.
Do İlahi Hak.
İlahi, mani yine halk.
Aynen.
Ağıt yine halk.
Evet.
İlahi var.
Yine ilahi var.
Aynen.
Evet, Bursa olacak. Hepsi divan. Bir gazelin matla ilk beytini ama alınmamıştır diyor.
Bakalım hemen.
Mı mı?
Bu ilk beytinden aldım.
Edirne.
Evet, ilk beyti mı mı? Yar zar ilk beyti. Gerek gerek ilk beyt. Bala Tuğba ilk beyt. Ama Nedim gördüm. Şairin adı mı?
Evet.
Evet.
Bu son beyit olur.
Ne, ne oldu?
Ya benim esprilerimi çalma. Şaka çalıyor.
Neydin ne oldun doğru diyor. Peki yirmi üçte bir noktalama sorusu var.
Noktalama.
Hı hı.
Nokta bu. Bu
Yine
İlkine nokta gelir. Bu
evet, bu da nokta.
İkincisi de nokta Ceyhan.
saatlerin arasından nokta gelir. Beşiktaş Kadıköy kısa çizgi mi?
Ceyhan. İki.
Bir.
Evet.
Evet.
Yanımda bir genç ama ne?
Üç nokta.
Yüklem olmadığı için üç nokta. Elinde telefon.
Virgül.
Kulağında kulaklık virgül gelir. Evet, yerleştirdiğimizde cevap C olur.
Ne?
Yazım yanlışını bulalım.
Vaz mı geçtin?
Boğaz mı?
Ee, vaz mı geçtin? Şimdi vazgeçmek burada pekiştirme görevinde mı var. Burada sıkıntı yok.
Yokmuş. Evet.
Evet, mı pekiştirme görevinde mı'yı hiç birleştirmiyor.
Doküman mı? Döküman değil mi?
Doküman.
Neyse bekle bir her.
Doküman, bu da doğru. Doküman. Söylemde döküman değil.
Allah Allah.
Allah.
Doğru. Şey zaten her zaman ayrı yazılır.
Evet.
Nedim ne oldum?
Yanı sıra her zaman ayrı, yanı sıra.
Edirne'deki de daha ayrı olacak.
Atalım bunu bakayım. Bu okul başarılarıyla adından sıkça söz ettiren kaliteli bir kurumdu. Attım cümleden bozulmadı. Demek ki bu bağlaç o zaman nasıl yazacağım? Ayrı. İsim tamlaması yoktur demiş. El atı, elin atı. Belirtisiz mi?
Evet.
Evet.
Kapı önü belirtisiz
Belirtisiz.
kalsın. Çul içi, çulun içi belirtisiz.
Belirtisiz.
Ağaç ucu,
Belirtisiz.
ağacın ucu belirtisiz. Cevabımız.